Hepinize arkadaşlar, ben Enes. Bu da yanımdaki Efe. Bugün Efe'nin Bagdadi'nin sonsuzluk ve ötesine ünvanını almaya çalışacağız. Efe, bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar, ben bunu her aldığımda bir sinir krizi geçiriyorum. Bir cinnet geçiriyorum. İnşallah bu sefer cinnet geçirmeyeceğim. Neden kastım?
Arkadaşlar bugün videoya oyunumuza başlamadan önce eski bir YouTuber'a gönderme yapacağım. Ve bir sorusu var.
Bırakmış bir YouTube.
Siz Dynamike, Brawl Stars'ta Dynamike Garip Mortis tarafından öldürüldünüz mü? Oyuna hazır mısın?
Yes. Arkadaşlar, neden yaptığımı soracak olursanız çünkü ben işsizim. Bu yüzden.
Evet, mesela biz bunu grup arasında iki kafadan dedik.
Evet, işsizim arkadaşlar. Karşıya bu arada Spike geldi. Spike'la Surge var lan karşı.
Departman süper kanka. Bizim daha gibi göğsümüz endamımız var. Öldüm.
Böyle şeyler iyi de aslında. Ben 2'ye 1 kaldım şimdi. Ne yapacağım? 2'ye 1 almam yok mu yalnız?
Evet, Spark'ı indirirsin. Yakıcı vuruyor ya.
Spike'ı Spike yakında çok vuruyor. Surge.
Oğlum bak yakıyor yakıyor.
Yalnız o Surge.
Aa bak.
Ama öldürdüm Spike'ı, dur. Evet, 2'ye 1 alıyorum ha.
Evet, yanıyor yanıyor.
O 2'ye 1. Arkadaşlar, 2'ye 1 alırsam videoya like atın. Uf, aldım. Gel buraya. Kaçma. İşte bu.
Mua.
Evet, 2'ye 1 alma vallahi başarılı.
Arkadaşlar ben bir tane vuruş yapmıştım.
Arkadaşlar, 2'ye 1 aldım.
O vuruşu tekrar yapabilseydim yapmak isterdim. Çünkü vuruş çok
Aa, Enes alamıyorum. Uf, Enes Spike'ı kesti.
Spark'a hayır. Efe bekle.
Vuruyor. Bekle geliyorum.
Bir dakika.
Bizim
Oğlum Dynamite her zaman yakıcı.
var. Evet.
Bilmiyorum ben de ultiyi çok.
Yılın oyuncu da benim. Oh, 117 şey. Yetenek. 117 ustalık. Beleş bir star hediyesi açalım. Ender çıktı. Abi daha açıyorum. Evet, yine Ender çıktı. Evet, şansım mükemmel ya.
Oğlum kamerayı yanlış. Derken arkadaşlar Arkadaşlar bugün şimdi oyun moduna karar vereceğiz.
Hmm.
Burada hokey. Şimdi bir tane bende bir şey var. Bir bozuk para. Yazı gelirse Brawl Hokey, en tura gelirse knockout. 2-2 knockout. Altı
Tamam. At.
tura geldi. Bravo Hokey. Knockout'ta devam.
İşte bu. En sevdiğim oyun modu bekle.
Oyun knockout dedim lan.
Bravo Kevin. He, knockout mı yapmış? Neyse.
Buzz Lightyear to the rescue.
En sevdiğim oyun modlarından biri de Brawl Hockey arkadaşlar. Trickshot atarım adama böyle uçurup. Tabii bize de ara sıra saplarlar ama neyse.
Bu da. Evet arkadaşlar.
Oha! Altın üçü var Piper'ın. Evet biz yandık bu arada.
Birdie, birdie, birdie.
Kardeş.
Piper'ın keskin nişancı ünvanı var.
Kapıdan korksak Melody Mendy'nin üzerine atlamazsın.
Evet bak. Tek görürsün. Bak görürsün bir tek Piper'dan. Oğlum adam usta lan usta.
Nasıl öldürdü oğlum bu?
Oğlum Piper'ın altın 3 ünvanı var. Ben altın 2'yim, adam ünvanını almış Piper'ın. Şu anda yani adam full. Adam öyle bir nişancı ki. Bak bu da iyi oynuyor.
Oğlum kutu kötü kötü kötü. Kutu olmasa biz bu farklı insan geçemez.
Full köpeğe bak be. Piper oha lan. Aa, Piper kahin. Piper değil kahin.
Hocam şimdi hemen şöyle bir tane çift hesaplaşma girelim. Çift hesaplaşma.
Oo. Ben burada bazı
Eve var ya tam burası kırık harita.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Eve burası tam kırık harita.
Kılıçlık değil.
Bomboş.
Oğlum ben dün gece lazer moduyla burada yargı dağıttım oğlum.
Yargı. Babalar geri döndü. Arkadaşlar videonun başına hangi YouTuber'a gönderme yaptığımı yorumlara yazarsınız.
Evet.
Hepinize kalp bırakacağım. Bütün yorumlara kalp bırakacağım.
Evet bir şey söyleyeceğim. 10.000 tane yorum gelsin. Hiç gelmez de. Diyelim ki 10.000 yorum geldi. Onlara kalp mi atacağım?
Evet.
Allahu Ekber. Oha nani topu da aldı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Oha Cesi, oha Cesi sana tek at.
Efe benim üstüme alsana daha güçlü oluyorsun. Varsın.
Oğlum Nani'nin dibine girersen bana tek atar. Enes, saçmalama. Anam.
Evet. Deyip adam tarafından katledildi. Hadi hadi devam çekelim.
Sinirim bozuldu oğlum. Bekle. Burada ben ne alacağımı çok iyi bir şekilde biliyorum. Bir dakika.
Evet. Arkadaşlar son 4 engel kan.
Ha şöyle.
Hah şöyle.
5 ender karakterim.
Hayır. Evet, Enes'in kulübüne bak.
4 süper. Ha, 5 destansı karakterim. 4 süper ender karakterim. Bir dakika.
Süper enderleri full lan.
3, 6, 9, 9, 10. 10 tane de ender karakterim bulunmakta.
Bakayım. Benim 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Benim enderlerim full. Süper enderlerim de full. Destansılardan 3, 6 tane var. Gizemli 4, efsanevi 2. Şimdi teknik olarak Buzz Lightyear de efsanevi sayılıyor ya.
Yani.
Ama onu saymazsak sadece bir tane. O da Spike. Yeşil gül, kırmızı gül.
Evet, senden önce iki tane efsanevi çıkartırsam ne yaparsın? Kaset Efe.
Tebrik ederim.
Nasıl ya? Bu nasıl ya? Ben daha önce başladım.
Oğlum ben geçen sene başladım oyuna. 2 sene oldu lan. Yo, 2 sene, ay 2 sene diyorum lan. Bir sene oldu oğlum ben oyuna başladım. Sen nasıl benden önce çıkarabiliyorsun? Vallahi sinir oldum. Yani kriz geçirtirsin bana.
Sen geliyor.
Kim geliyor?
Genç var bu arada. Kanka bu arada sen bulunmakta.
Kenji mi?
Kanka. Danamakların en çok sevdiği şey bu.
Allahu Ekber, ne oluyor? Oha, ne oluyor lan?
Evet, bence en iyisi saklanmak. Saklan oğlum saklan.
Bence pusmalıyım. Ben pusacağım. <laughs> Ne oluyor? Az önce ne yaşandı ya?
Kanka benim tek hatırladığım şu. Kafama 50 bin tane ben bomba yedim. Ay internetim gidiyor.
Oğlum Buzz Lightyear'la savaşırken senin kafana atlayıp seni kesti. Allah belanı vermeyin.
Aa,
Sahil Allah. Oha Kenji lan. Enes Kenji var. Kenji var. Kenji var.
gördüm ki ben.
O Buzz Lightyear var hem de ultili. Allah belanı vermeye. Kestim birini. Diğerini mi diğerini adam. Hadi ne? Oldu.
Aa,
Enes ölme. Ölme. Bekle, intikam alınamadı. Allah belanı vermeye.
oğlum adamı yalnız ortaya çıktı. Direkt sık.
Mesela o zıplama şeyleri tehlikeli lan.
Oğlum şimdiki oyuncuyu hiç anlamıyorum. Eskiden ne güzel tutuyor millet adama direkt çıkardı veya duvara çıkardı.
Bekle lan bekle.
Siz şimdi adamın yanına sıkıyor. Saçmalık.
Oğlum duvar yok. Ben yanlış karakter seçmişim bir dakika. Doğru karakteri şimdi buldum. Bekle. Heh.
Watch out, here I come.
Doğru karakter bu.
Hadi hadi.
Kos çektim. Önüme geleni tarayacağım.
Arkadaşlar hayatı nasıl? Şöyle bir konuşalım. Altta konuşacağım ben.
Ben hatırlasın.
Arkadaşlar en sevdiğiniz Roblox YouTuber'ı hangisi? Yorumlara yazın.
Bu arada da sen kendini de söyle diyecektim. Söyleyeceğim mi? Ben de söylüyorum. Sürpriz olsun.
Ben en sevdiğim YouTuber'lar şöyle bayağı fazla var. Birincisi At Kafa.
<laughs> At kafası. Yeah. Benim de birinci at kafası. İkinci olarak tabii at kafası dışında bir şey söylemem gerekirse ne diyeyim?
Benim ikincisi Başkan,
Roblox geldi başka.
Başkan, Başkan, geldi başkan.
Geldi tırnak.
Adamdır.
Geldi tırnak.
Geldi başkanı çok, geldi başkanı az izleyemedik kanka.
Evet. Onun adı at kafasının videosunda yalnız geldi başkan değil, geldi tırnak.
Efe bak.
Allah!
Efe güzel geçti.
Aga ne yapıyor? Ne yapıyor? Trik attı adam.
Evet bence 2'ye 2 knockout diye.
Ben de nakat girmeyelim. Nakavta daha çok sıkıntıya giriyoruz lan.
Oğlum sevmez ya.
Evet, evet bir şey diyeceğim ya. Şöyle şuna bir girsene.
Seni mi kıracağım ben?
Adam bekle.
Bir dakika. Görevim var mı? Görevim yok.
Bir dakika niye Dynamite seçtim?
Bir dakika kaç biletim var? 2 biletim var. 14 biletimle ayak açtım.
Benim şu an 15 biletim falan var.
Doğru.
Evet, trick shot yapacağız. İnşallah becerebilirim bu arada.
Arkadaşlar galiba bu bizim son maçımız olacak.
Evet, bu maçtan sonra videoyu bitireceğim mi? Oha karşıya yine ay şöhreti adam geldi.
Belki.
Karşıya neden şöhret atıyorsun Supercell? Kafamı yiyor.
Enes ne yapıyor lan? Bir dakika, bir tane trick shot vardı, dur.
Polo kaçısı. Polo kaçısı.
Bir dakika, o trick shot'u yapamadım ama.
Efe sadece oluyor mu?
Aa!
Bravo kanka, çok iyi hareket yaptın.
Be. Hadi. Ya oğlum olmuyor mu? Aha. Su ya ulti. Top nereye gidiyor oğlum? Top nereye gidiyor? Aha top. Aha gol. Gol mü?
Bak kesin gol.
Değil.
Adama geldi pas.
Aa! Adam. Tops. O ne lan öyle?
Out. Shit. Hı?
Oh shit. Aha gol.
Nah gol.
Ya tuttu. Tuttum bekle.
Efe pas. Diyeceğim de pas yok.
Ne pas olsun.
Bravo Efe. Kendi kalemize biraz daha gol.
Ben gol edeyim.
Efe bak pas at, tamam mı? Bir dakika. Birazcık ulti doldurayım.
Tamam. Bekliyorum. Ulti doldurdum. Ulti doldurdum abi.
Yok.
Yalnız birazcık hızlı ol.
Doldurmadım.
Ölürsem
Dolduramadım. Dolduramadım. Tamam, ultim hazır.
neyse biraz bir şey yiyeyim. Hadi. Ya! Abi. Başaramadık abi.
Niye başaramadın? Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Enes TV'de kalın. Hepiniz iyisiniz.
Ben de bir şey söyleyebilirim.
Görüşmek üzere. Efekan'ın kanalına abone olmayı unutmayın.